Merhabalar efendim, merhabalar. Yeah. Evet, Clutch Bey yayın açtı yıllar sonra. <laughs> Her gün yayın açıyor ama yıllar sonra.
Fortnite or Babacı?
Babaci. Efe nasılım ama?
Fortnite babacı.
Bak bir bana. Yeah.
Babacı.
Bu ne lan? Babacı ne?
Oğlum hiç ışık
Seksi kurbağa oğlum.
Ya.
göremiyorum.
Abi ben don't ışık görmek.
Böyle oynamak zorundayım. Kamerayı hiç hareket etmeden yan yan gideceğim. Merdiven nerede? Burada.
Şirketini ezberlemiş
Merdivenden
Fortnite or Babacı?
çocuklar.
Lan.
Fortnite. Ya şu Aslan'ın evini ne e, bir kırsak mı?
Cevap versene lan.
Neyse.
Hı.
yıkmayalım ya, bırak kalsın.
Burası nere lan?
Aslan'ın evini Kra- Ömer'e mi versek acaba?
Ya yok oğlum, kimseye vermeyelim onu.
Kanka bu arada Aslan'a ne oldu?
Nasıl oldu?
Yani kaybetmediler değil mi? Yani öyle bir şey olmadı.
Allah korusun.
Lan ne alaka?
Şşş. Yok Aslan ya girecek hali yok onun.
Ha.
Yani PlayStation'a giriyor onda.
Yo giriyor da bizle oynamıyor nedense.
Hayır hayır bak. PlayStation'a giriyor tamam mı? Fark ettiysen on dakika sonra PlayStation'dan tekrar çıkıyor.
Evet.
Niye? Çünkü o hali yok.
Ha, halsiz.
Ondan değil de neyse.
Fortnite or Babacı?
Fortnite or babacı.
Babacı.
Babacı ile PlayStation beş. Bir dakika, ben onu bir açayım ya, ben tam hatırlamıyorum, bir dakika.
Babacı. Oğlum boş ver boş ver.
Oh.
Scratch neredeymiş en son? Arkadaşlar Mert.
Sarafina.
He.
Şimdi ben Sarafina'ya geldim ve aa satranç odası.
Ya oğlum ora mutfak ya. Satranç odası diyor.
Yiğit senin kat benim olsun mu?
Niye canım?
Çünkü ben orayı çok sevdim.
Ne?
Hangi kat?
Yiğit'in kat.
Tamam. Evdeki diyor.
Neredeki? He. Bak bak.
Vallahi yeğenim olmaz.
إلى
بابا جي.
بابا جاي إلى إكس بوكس Series X.
<laughs>
بابا جي.
بابا جاي إلى PlayStation خمسة.
Five.
PlayStation خمسة.
PlayStation خمسة إلى Logitech.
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 Logitech إلى Hyper إكس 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 إكس.
<laughs> Hyper X X X X.
Hyper X X X X.
Hyper إكس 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 إلى جيران في دور ديني.
<laughs> Biraz doğru değil.
Dorgini.
Bu arada Kıraç.
يا اندريس دوري.
Hı.
Katımı veremem, kusura bakma.
Tamam kanka, o zaman Aslan'ın evini bana versiniz.
Ya oha benimki ya.
Niye?
Hadi ya.
Niye oğlum, niye niye?
Oğlum burada kimsenin kendine özel evi yok.
Fortnite or Babacı. Oğlum o burada daha güzel. Ben burayı çok sevdim.
Ne yapabilirim?
Nere?
Aslan'ın evi.
Aslanın evi.
Aha.
Ne yapabilirim? Ama yapacak bir şey yok.
Oo, Fortnite'ı verdi bana bir tane. Fortnite or Babacı.
Tamam. Ben yemeğe gidiyorum.
Babacı. Ya.
İçine kusmuk blok koyalım da.
Kanka gel gel. Kusmuk bilo, kuru fasulye bilo.
Bekle bekle. Haha. Koydum. Bak bastığın zaman ne veriyor? Gel yanıma.
<laughs>
Gradi biftori. Ha, dur bekle. Gir evin içine. Bak bas bir düğmeye. Bak ne verecek sana. Mükemmel kusmuk blokları. Çok iyi.
Aa. Aa. Hmm. Oo. Oo. Ancak. Kanka gelip bana yardım eder misin?
Ne yapacağım?
Snow Lady yapacağız.
Oğlum buraya niye yazıyorum? Bunu şöyle yazacağım.
Biliyorum da. Onu ben yazmadım. İyi yazdı.
Ya da oğlum onu en son yaparız ya. Tabelalar en son.
Tamam sen yeter ki
Kaç katlı?
üç.
üç.
Şey bile öyle olacak. Sütun kuvars.
Kenarları değil mi?
Aa, direkt yapısı.
İç. Ha. O zaman normal kuvarsa bırakıyorum.
Let us know, let us know, let us know. Tamam bu kat da hazır.
Bunları ortadan böleyim de.
Direkt temelini sütunla atacaksın. Direkt temel.
Tamam.
Ha. Oo Efe. Ne sen? Ne sandın?
Evet.
<laughs> Kanka hatırladın mı? Ne sandın?
Hmm. Ne sandın?
Oğlum. <clears throat>
Hmm, hmm, hmm.
İyi. Oğlum Poyraz'ı yine alalım oğlum ya.
Vallahi siz biliyorsunuz.
Ben ona ulaşırım bir yerlerden.
Aslında YouTube'da videoların altında
Fortnite your babacı.
Fortnite diyor babacı.
Your babacı.
Babacı ile ikiz bok series ikiz. İkiz bok is series ikiz.
Bok is.
Bok is series ikiz. İkiz bok is series.
Aralarında kaç boşluk bırakmışsın?
Hayda.
bir, iki,
Uyumsuzluğun yüz karası.
beş. Niye?
Ya olmadı da olmuyor nedense. Bu yanlış sayısını yanlış yapmışız. Neyse bir şey olmaz.
Hayır oğlum sen o taraftan şey yapmışsın. beş yapmışsın. O yüzden beş yapacağız buraya.
Hayır tamam bak şu karşılıklı denk geliyor mu? Ona bakmak lazım. Ha, geliyormuş lan.
Ha tamam. Aralarında kaç blok var? altı mı?
Hiç hatırlamıyorum ki. Kaç? Say bak şuradan.
yedi.
Tamam yedi yedi işte bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş,
Bura.
Fortnite diyor babacı.
Sen camları kendine göre ayarlarsın. İstersen farklı farklı sütun da çekersin.
Bab. Dur.
Orası sana kalmış.
Şurayı da birazcık. Ah. Tamam. Şimdi en üst katı yapacağız. Aralarında şöyle. Yanlar böyle birazcık büyük olsun.
En önemlisi.
Hop. Ortadan çek. Tamam. Gel. Gel gel gübüle gel. <laughs> Kanka espri nasıldı?
Olmadı. İyiydi.
Nasıl olmadı?
Yok yok. Gel gel gül gel. Gel gel bana dom dom kurşunu.
Gel gel gübüle gel vanıma dom dom kurşunu.
Muah.
Gel gel gübüle gel. Gel gübüle. Hani sıkıntı?
Alt kat alt aynı mı?
Alt kat yok. Alt kat boş olsun.
Nasıl bu?
Şurayı yani alt kat. Ha, garaj yapalım mı diyorsun?
Ya onu demiyorum lan. Zemin katı zemin katı. Burası hani hiçbir şey çekmemişiz ya. Kalmış bura böyle.
Ha, burayı şimdi çekelim bir şeyler ama şimdi ıı, pürüzsüz kuvarsa. Burayı pürüzsüz kuvarsla çekeceğiz.
Bir üstsüz kul arz.
Oğlum kanka birileri bir şey yazıyor. Sen baksan olur mu?
Birileri bir şey mi yazıyor?
Hmm. Yayında. Yayın chatine.
Kim yazıyor lan?
Oğlum belki de Kaya yazıyordur.
Merhaba.
Kim yazmış kim?
YouTube, YouTube. Bir dakika ya. YouTube nokta com on beş Tatil T V. O ne ya? on beş Tatil T V. Bari beğeneyim dur bakayım. Bu sohbet yok ki.
Nasıl yok?
Baya.
Oğlum herkes yazmış.
Ben yorumları açamıyorum nedense.
üç kişi var. on üç on üç yorum var kanka şu an.
Fark ettim o üstte çıkıyor da. Bende gözükmüyor. Bir dakika o zaman şöyle Bir şey yapacağız. Çok mantıklısı, en mantıklısı bu oldu.
Şunları şöyle çekeceğim. Bir boşluk.
Girayhan Duru yazmış bu arada.
Ha Rayhan.
Sağ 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 yazmış. Adam bot bilmem ne bilmem ne. Ben Giray ben Giray.
Ad Giray'ı hatırladın mı?
Evet.
Kaya Giray.
Hiç komik değildi evet.
<laughs> Kaya gelmiş mi? Kaya burada mısın Kaya?
Yok.
Hey.
Hayır. Gelse yazardı diye düşünüyorum.
Aynen o şimdi vır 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 konuşuyordu. Oğlum, ka- oğlum kuzenim.
Gradi Victory.
Oğlum o benim kuzenim, istediğim gibi konuşurum çocukla.
Alo.
Ha Yiğit
Heh.
Ne oldu?
Giray gelmiş.
Kimle kimle istediğin kimle istediğin gibi konuşabilirsin?
Giray Duru'yla.
Kaya'yla.
He.
<laughs>
Güray mi gelmiş?
Ha,
Evet Giray gelmiş.
Şu an hala yayında mı?
evet.
Evet.
Oo, Güraycığım hoş geldin.
Lan kaç gündür gelmiyorsun?
Gündür mü? Aydır gelmiyor.
Aydır aydır da. <laughs>
Evet, evet demiş.
Evet evet abi ya. Düştük mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Çok olsun.
Patlasan öğür.
Çok oldu.
Çok oldu kanka. Kanka sadece burası böyle olacak. Çünkü burası giriş.
Hoş bulduk sınav var demiş.
Ha sınavı mı varmış?
Bilip bilmeden millete karışma işte piç.
Oğlum dur lan şöyle olmuyor.
Sen sus lan. Minik. Sus lan minik. <laughs>
Hmm, çok komik.
Cumik.
Cumik, cumik ama cu.
Cumik. <laughs> Cu. Anayınam cu.
Heh,
Yanlış yaptınız beyler. Ha.
heh.
Mm-mm. Bak.
Ha evet. Oradan yapıyorsun. Şurayı da kapatalım.
Şuraya da şey çekersin diyorum.
Hayır lan. Dur, aç orayı.
Bu şeye benzedi lan. Eski evlerdeki pimapenlere benzedi.
Hani şuraya demir, şu demir koyuyordun ya.
Demir tuzak kapısından. Onları koy yine.
Şu yağmuru da bir kapataydık. Açık. Saat gündüz. Şimdi de onu da yazayım. Gradi Victory di.
Bla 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 or babacı.
Babacı.
Bla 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 or anan.
Ana.
<laughs> Anan anan yes yes doğru çok doğru. Anan çok doğru.
Allah ay.
Çok durudur.
Çok duru. Bruh.
Aa Duru'yu hatırladın mı Efe?
Du- Duru kim lan?
Plajın ee...
He.
Manit manit.
<laughs>
Aha bu arada o şu anda izliyor olabilir ha, dikkatli olun.
Yalnız ben şeyi fark ettim. Giray Han Duru yalnız bak fark ettin mi? Giray Han Duru.
Aa,
Bruh.
<laughs>
bir dakika lan.
Benimkine basılıyor lan.
Evet burada bayağı bir yanlış anlaşılma oluyor şu an. Tamam
Bruh.
Paylaşım olur.
işte Duru Duru ben de onu diyorum Duru.
Doğru. Oğlum dört kişi var.
Ya Giray farklı bir konu var da şu an. Onu boş ver.
<laughs>
üç dört kişi izliyor lan yayını.
Ha, sen mi geldin?
Hayır.
Pur pur.
Normalde üç kişiydi sonra sen geldin dört oldu işte.
Tuni. Durun bakayım kaç liram var?
Klas
iki iki dört dört sekiz sekiz.
Babacı.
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 E babam bana para falan gönder.
Ege, Egemen Terzioğlu. Kıraç demiş. Egemen Terzioğlu ne?
Ne, ne var lan menemen?
Menemen.
Lan terzi. Şş, bak o bir dakika. Oğlum çocuk o mis gibi edit yapmış. Sen çocuğun editine buna edit mi diyorsun demişsin. Var ya gelirim o evine seni alttan bastırır düzden yani bir şeyler yaparım.
La hayır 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 hayır. Oğlum çocukla aynı oğlum çocukla aynı sınıftayım.
Alttan mı?
Vallahi başlarım şimdi sana he. Alttan bastırırmış.
Gel lan adam san diyor.
Ya minik desene minik, o çok kısa boyludur.
<laughs>
Bilmem.
Kısa boylu. Ha röveşatacı.
<laughs>
<laughs> Minik futbol. Hem minikler futbol oynar mıydı?
Onlar şey futbolu oynuyor.
Bebe futbolu.
Bizim sınıfta da Egemen diye bir çocuk var.
Bebek bebe.
Bilmiş.
O börek sıçratan Egemen o börek sıçratan Egemen.
Bilmiş. <laughs>
Olsa gel.
Kavga var lan Çiğdem var mı diyor. Çiğdem ne ya?
Ya Çiğdem Uy yani Kaya.
He.
Kim diyor?
Çiğdem deyince aklı, aklı. Ağacı kel bırakmışlar. Bu ne ya? Bu ne ya?
Ağacı kel bırak.
Ağacı kel bırakmışlar.
Ağaç zaten gel kanka.
A- ağaç diyorum ağaç.
Bruh.
Tamam, Bursa Ali Durmaz Caddesi. Ama maalesef Ali Durmaz Caddesi'nde ben oturmuyorum. Çünkü Bursa'da değilim. Gelin adamsın Ali Durmaz Caddesi.
Ali Durmaz cad- caddede otur.
<laughs> Abi ya üf, şu atarlı veletlerden <laughs> nefret ediyorum.
Ha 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 ha.
<laughs> Atarlı veletler.
Aynen.
<laughs> YouTube'da atarlı giderler.
Hani böyle olur ya.
<laughs> Ne
Ha.
Aynen.
diyor şu anda Egemen bebesi?
Sıkıyorsa gel lan. Ya, Ali Durmaz Caddesi'ndeyim diyor.
Dur dur dur. Dur dur dur. Ne caddesi?
Ali Durmaz.
Ali Ali Durmaz, Ali Duran. Ali Ali Durmaz.
Yok Kerimcan Durmaz. Ha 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 ha.
<laughs> Geri geldi.
<laughs>
<laughs> Bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Herhalde Kerimcan Durmaz o mahalleye uğramış yerim.
<laughs> Size bir şey söyleyeceğim. Egemen bak şimdi biz okulda oyunlar oynuyoruz. Egemen beni ikide bir atıyor.
Ee.
O yüzden e, beni sevenler hepsini hepsinden e, hepsini seviyorum. Selamlar. E, beni sevenlerim de hepsini <laughs> Orada bir şey var. Sen istersen izle onu. E, dayı sevenler sevmeyenler ayrımcılığı yapıyor diye.
<laughs> Çok
Röportaj adam yaz YouTube'a çıkar.
<laughs>
Çok komik.
röportaj adam. Röportaj altı kez şans verdik.
Kardeşim o, o, o şanslar senin altı kere kıçına girdi o zaman. Bunu Egemen dedi değil mi? Terzioğlu.
Ne dedi?
Yok Kasapoğlu.
Kasapoğlu kim oğlum?
Ya, <laughs> ya
Crash Teams'e gel.
Egemen Egemen'in bu
Crash Teams'e gel diyor.
Teams'e mi geleyim?
Hmm, öyle.
Allah şimdi sıçtık.
Team, Teams'a gel.
Teams ne? Crash?
Tak
Bilmiyor mu Teams'i?
Hayır.
Efe sen?
ya Teams takım değil mi?
Uygulama Microsoft Teams.
La ben nereden bileyim?
He oğlum onu mu diyorsun?
Microsoft, Microsoft.
Evet.
Geri zekalı ya.
Egemen bak bak ne yaptım ben. Üf üf üf.
Götün oradan mı yiyor lan Egemen? Şş, Kıraç, Egemen'e bir şey göstereceğim, bekle. Egemen bu şimdi senin seni çizeceğim Egemen.
<laughs> Bir dakika merak ediyorum.
Nereye?
Yanına geleceğim.
<laughs>
Bakayım bir.
Bakalım ne?
Bekle bir saniye. Bir saniye.
Börek sıçranı. Sıçratan.
Sıçratan.
Bak. Böyle yumurtalıkların. Ah. Ben.
Hayır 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 o öyle olmuyor. Bak bak şunu şöyle yapacağım.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
<laughs> Egemen'in taşağını çizdim.
Aa, bu böyle <laughs> olacak.
<laughs> Abi.
<laughs>
Of ya.
Bak hayır bak sarı sarı. Bak böyle işi.
Iıı,
<laughs>
<laughs> Kıraç bir, bir göster Allah için ya. Egemen taşağını çizdim.
Ya oğlum.
Ya şu an birilerine bazı kişilere çok kötü örnek oluyoruz.
<laughs> Ya yapma oğlum. Harbi döverim ha.
<laughs> Tamam tamam kırdım.
Ne yazmış Egemen şimdi?
Ne yaptı? Aman diyeyim iyi ki görmemiş. Bir şey yapmadı ya.
Giray ya sen.
Yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Bir şey yapmadı ya.
Harbi bir şey yapmadı.
Bir şey yok. Yapmadı bir şey. Güzel. Ama kötü bir şey yaptı.
<laughs> Ya, ama siz görmediniz ya.
Ama aslında güzel bir şey. Kötü.
Be- bizim için güzel ama sizin için.
<laughs> Aslında herkesle olan bir şey ya. Çok da ayıplamak gerekmiyor.
Herkes de mi gerizekalı kadınlar da var burada. Yani ayıp oluyor.
Ya fakını satayım belli ediyorsun işte.
Fakını satayım. Efe birazdan ben senin fakını satacağım kanka.
Bak, fakını sadece ben satabilirim.
<laughs>
Sen satamazsın.
Çok komik.
Egemen ne mi? Egemen Egemen Terzioğlu. Egemen Terzioğlu, Egemen Terzioğlu doğmuş yani. Egemen Terzi.
Egemen Terzioğlu Egemen Terzioğlu'dur.
<laughs> Ben tersi oluyor.
Bu kadar basit.
Egemen.
Maratona.
Özel Yıldırım enkazı yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir.
Bi- Bizim sınıfta da Egemen diye bir çocuk var.
Aga be.
Ben ona Egmen diyorum. Zaten börek sıçratan Egemen.
Hayır o börek çatan Egemen o.
Egemen.
He, yumurta adam <laughs> diyorum.
İyi, tamam. Hayır börek çatan Egemen o.
Kanka bizim eski evin olduğu yer nerede ya?
Eski ev işte.
Kanka e, şey okul eski evin orada.
Aynen.
Ya okulu tam eski evin üstüne kurduk.
Aynen tam. Löpçük diye eski evin üstüne kurulmuş.
Okulu yapmanız ne kadar sürdü?
Abi ya. Okulu mu?
Durun şimdi. Hi- em, susun ve hiçbir şey söylemeyin. Egemen bak bu benim. Egemen bak bu benim.
Nerede lan?
Sonra bak Egemen bak bu da benim Egemen. Egemen sonra bu da benim Egemen. Egemen sonra bu da benim Egemen. Ee, Egemen Egemen bak bu da benim.
Egemen bak. Şu her...
Egemen, bu da benim Egemen. Bak bu dünyadaki hepsi benim. Biliyor musun Egemen?
At yalanını dağıtayım inananı kıraç.
Bak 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 efsane bir şey yaptım şimdi sana onu göstereceğim Egemen.
Hayır oğlum, bu dünyadaki her şey Crash gördü şey yaptı kurdu Egemen, ağlama lütfen. Senden daha pro oynuyor Crash.
Evet Egemen ağlama.
Egemen cevap vermiyor. Şu an büyük ihtimalle
Galatasaraylı Egemen, Galatasaraylı.
o neyse.
Bak Egemen şimdi sana bir yer göstereceğim.
Crash, Crash oraya girme, seni döverim Crash.
Kıraç.
Oğlum oraya ben de katıldım ya. Son günlerde ben de katıldım ya.
<laughs> Orada sesi geliyor.
Valla o da şu an daha kesinleştirilmiş bir şey değil. İçeri gördün ama içeriği o günden sonra değiştirdik.
O şu an belediye belediye başkanı kurulları toplanıp onun bir konuşulması lazım.
Oo.
İçerisini falan değiştirdik hep. Kıraç döverim seni.
Kıraç.
Ya oğlum hani almıştınız ya beni?
Kra Kıraç'ı hapse atıyoruz en iyisi.
Evet.
Oo. Tamam ben de basket oynamaya gidiyorum arkadaşlar. Yayını kapatıyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi go to the cennet. <laughs> Go to the cennet. Hadi bay bay. Go to the cennet.
Oğlum oraları niye kırıyorsun?
Go to the cennet.